Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, tarih genel tekrar videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer videolarımıza ulaşmak için lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı takip etmeye devam edin. Mustafa Kemal İstanbul Hükümeti tarafından hangi görevde Samsun'a gönderilmiştir? Cevap 9. Ordu Müfettişliği. 9. Ordu Müfettişliği'nin alanı hangi vilayetlerini kapsamaktadır? Arkadaşlar Trabzon, Erzurum, Sivas, Van, Erzincan, Canik vilayetleri ile Kayseri, Ankara, Kastamonu, Maraş, Diyarbakır, Bitlis ve Elazığ illerini kapsamaktadır. Soru 3. Mustafa Kemal'in Samsun'a taşıyan vapurun adı nedir? Arkadaşlar bu vapurun adı Bandırma vapurudur. Soru 4. 9. Ordu Müfettişliğine tayin edilen Mustafa Kemal'in görevleri nelerdir? Bölgede güvenliğin sağlanması, asayişsizliğin çıkış nedenlerinin saptanması, bölgedeki silah ve cephanenin toplanması, halka silah dağıtan kuruluşlar varsa bunların engellenmesidir. Yani Mustafa Kemal'in 9. Ordu Müfettişliğine tayin edilen Mustafa Kemal'in görevleridir arkadaşlar. Mustafa Kemal'in 28 Mayıs 1919'da valilere ve bağımsız mutasarrıflara Erzurum'da 15. Kolordu, Ankara'da 20. Kolordu ve Diyarbakır'da Kolordu komutanlıkları ile Konya'da Ordu Müfettişliğine gönderdiği genelge hangisidir? Havza Genelgesi. Soru 6. Havza Genelgesi'nin maddeleri nelerdir? Aralıksız olarak miting ve protestolar düzenlenmeli, büyük devletlerin temsilciliklerine ve İstanbul hükümetine uyarı telgrafları çekilmeli, şiddet yoluna başvurmadan halkın sesi her fırsatta duyurulmalı, gösteriler sırasında azınlıklara karşı saldırı ve düşmanlık yapılmamalı. Soru 7. Milli mücadelenin başlangıcı olarak kabul edilen ilk yazılı belge hangisidir? Amasya Genelgesi'dir arkadaşlar. Soru 8. Amasya Genelgesi'nin önemi nedir? Değerli arkadaşlar bu soruların yani maddeleri devamlı sınavdan çıkmaktadır. Amasya Genelgesi olsun, Sivas olsun, işte Erzurum olsun değerli arkadaşlar bunlar sürekli gelmektedir. O yüzden bu maddeleri iyi öğrenmek lazım. Ulusal Bağımsızlık Savaşı'nın gerekçesi, yöntemi ve amacı ilk kez açıklanmıştır Amasya Genelgesi'nin önemi olarak. İlk kez ulusal egemenlik temeline dayalı bir devlet düşüncesi ortaya çıkmıştır. Ümmet düşüncesi yerini ulus düşüncesine bırakmaya başlamıştır.
Ulusal hareketi eyleme döken ilk resmi belgedir. Erzurum ve Sivas kongrelerinin toplanıp ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenlik yolunda kararlar alınması, Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinde bağımsızlık çağrısına uyulması, Amasya Genelgesi'nin amacına ulaştığının göstergesidir şeklindedir arkadaşlar. Doğu illeri adına 10 Temmuz'da Erzurum'da bir kongrenin toplanması kararı nereden alınmıştır? Amasya Genelgesi'nde alınmıştır arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nin toplanmasında etkili olan cemiyetler hangileridir? Bunlar da genellikle sorularda, sınavlarda ve denemelerde çıkmakta. Şark Vilayetleri Müdafi Hukuk Cemiyeti, Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti arkadaşlar. Soru 11. Mustafa Kemal'in resmi görevinin sona ermesinin ardında ben ve kolordum emrinizdeyiz paşam diyerek Mustafa Kemal'e bağlılığını bildiren kişi kimdir? Kazım Karabekir arkadaşlar. Soru 12. İlk defa ulusal sınırlardan bahsederek Misak-ı Milli'nin temelini oluşturan kongre hangisidir? Bu kongremiz Erzurum Kongresi'dir. Erzurum Kongresi'nde yer alan Kuvayi Milliye Amil milli iradeyi hakim kılmak esastır kararı ile vurgulanmak istenen amaç nedir? Ulusal egemenliğe dayalı bir yönetim kurmaktır arkadaşlar. Ulusal egemenliğe dayalı bir yönetim kurmak. Değerli arkadaşlar, bu sorular hepsi özenle hazırlanmış. Lütfen dikkatle dinleyin. Vilayet-i Şarkiye Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin yayın organı olarak Erzurum'da yayın hayatına başlayan gazete hangisidir? Albayrak gazetesidir arkadaşlar. Bu gazetelerle ilgili de sürekli sınavlarda soru gelmekte. Bunları iyi öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle not almanızı istiyorum arkadaşlar. Hani olur da benim seslendirmem hoşunuza gitmiyorsa videoları durdurup kendiniz okuyabilirsiniz bu notları. Yunanlara karşı savaşmak için asker toplama kararını alan ve Hacı Muhittin Bey tarafından toplanan bölgesel kongre hangisidir? Balıkesir Kongresi. Evet, şimdi dikkat ederseniz bütün kongreleri özetliyorum sizlere. Balıkesir Kongresi'nin özellikleri nelerdir? Arkadaşlar, Balıkesir Kongresi bölgesel bir kongre olup Batı Anadolu'yu ilgilendiren kararlar almıştır. Siyasi bir partiye ilgisi olmayan delegelerin katılımıyla toplanmıştır. Amasya Genelgesi'ni benimseyen kongre padişaha bağlılığını bildirmiştir. Bağlılığını da bildirmiştir. Yani arkadaşlar, yani padişaha bağlılığını da koparmamıştır.
Batı Anadolu'daki direniş hareketlerinin örgütlenmesi ve Batı cephesinin kurulmasında önemli rol oynamıştır. Ancak Sivas Kongresi'ne delege gönderilmesinden çekingen davranmıştır. Şimdi biz genellikle arkadaşlar inkılap tarihini çalışırken, Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık dönemlerini falan çalışırken bu kongrelerin detaylarını hep atlıyoruz. Özellikle öğrendiğimiz kongreler Balıkesir Kongresi'ni es geçip genellikle arkadaşlar Amasya, Erzurum ve Sivas kongrelerini öğreniyoruz. Sonra bunlarla ilgili soru geldiğinde afallanıyoruz. O yüzden Balıkesir Kongresi çok önemlidir. Sivas'ta yurdun bütünlüğünü kapsayan bir kongre toplanması kararı hangi belgede yer almıştır? Amasya Genelgesi'nde arkadaşlar. Evet. Milli mücadelenin hazırlık safhasında hem toplanış şekli hem de aldığı kararlar bakımından millilik özelliği gösteren kongre hangisidir? Tabii ki Sivas Kongresi arkadaşlar. Sivas Kongresi ulusal bir kongredir arkadaşlar. Sivas Kongresi'nde milli varlığa aykırı olarak yaşanan sorun hangisidir? Amerikan mandasının savunulması arkadaşlar milli varlığa aykırı olarak yaşanan temel sorundur Sivas Kongresi. Evet, son sorumuza geldik. Manda ve himaye fikrine ilk kez ve açıkça karşı çıkan kongre hangisidir? Erzurum Kongresi'dir diyoruz. Arkadaşlar videolarımızın devamı gelecektir. Tarihin bütün konuları, güncel konular, vatandaşlık konuları, coğrafyanın önemli notları, sürekli bunları peyderpey sınava kadar hepsini soru cevap şeklinde ya da test şeklinde hepsini paylaşacağım. Lütfen videomu takip etmeye, beni takip etmeye, videolarımı paylaşmaya devam edin. Sizler de bana destek sağlayın. Değerli arkadaşlar, sınav hakkında genel bilgiler, işte atamalarla ilgili bilgiler olduğu sürece bunların açıklamalarını da kanalımda paylaşacağım. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.